Вот как-то так, но никак иначе. Слезы на щеках. Ты чё, дура, плачешь? Дай угадаю, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Лучше бы тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой.
<laughs> Arkadaşlar çok affınıza sığınarak yani şöyle bir açılış yapmak istiyorum. Ee, bu aralar çok internette dolaşıyorum. Yani YouTube projesi için, yani bir birçok şey için internetteyim. Ve sürekli <laughs> bu şarkıyla karşılaşıyorum. Ölmek üzereyim artık. Yani <laughs> yani <laughs> bir dakika abi, tamam, toparlıyorum.
Vodka davay.
Şimdi e, <laughs> e, son kozu sosyal medya olan müzisyeni oynuyorum bu aralar.
Vodka.
E, bir gün sosyolojik olarak beni araştıran kardeşime buradan selam olsun. Şu andaki durumum bu. Şu andaki durumum bu. Kendi kariyerimi e, beslemek, oluşturabilmek için sosyal medyayı e, takip, derinden takip ediyorum ve bu müzik gerçekten her maskülen, maskülen olduğu düşünülen videonun altında çalıyor. Bilek güreşlerinde çalıyor, arabalarla ilgili şeylerde çalıyor. Yani sert sinema sahnelerinde çalıyor. Ya ben bunu çizgi filmin altında bile gördüm. Bir animasyonun altına bile koymuşlar bu müziği yani.
Vodka davay.
Bu P R mı nedir?
Bulubashika.
Vallahi helal olsun. Bu şarkıyı <laughs> beynime kazıdılar yani.
Vodka davay.
<laughs>
Bulubashika.
Abi şimdi sanatsal olarak adam bir ürün ortaya çıkarmış. Bak bunda hiçbir problem yok. Hani ben buna yakın soundlarla ilgili şeyler de dinledim bu arada. Bu da, buna benzer şarkılar dinledim. Ya mesela kim vardı? Hatırıma gelmiyor şu an.
<laughs>
Birazdan gelir ama. Direnç uygulamadığım zaman geliyor aklıma. Arkadaşlar bu arada hatırlamaya çalıştığınız şeyi hatırlamaya çalışmadığınızda aklınıza geliyor. Böyle bir durum var.
Evet.
Bakalım. Şu an ikinci dakikadayım.
Ben hatırladım şu an.
İki buçukuncu dakikadayım. Ne zaman gelecek aklıma? Abi her şeyin altına koymuşlar. Zaten şarkı yavaş bir şarkı. Bir de bunun slow versiyonu, hani daha da yavaşlatılmış versiyonları var. Türkçe çevirisine baktım şarkının. Adam yazmış yani sitemkar sözlerin olduğu bir şarkı. Şimdi bu şarkı Rus mafyasının falan bir şey olur da bizi öldürmesinler burada durduk yere, yani ölmeyelim yani. <laughs> Ama arkadaşlar şey, şarkının yapımcılarına <laughs> sesleniyorum buradan. Şarkıyla ilgili hiçbir problemim yok. Ee, sadece şarkının kullanıldığı zeminler aşırı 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 büyük zeminler yani.
Bu, bu maskülen enerjinin yükseldiğini söyleyebilir miyiz Okan'cığım bu aralar?
Abi söyleyebiliriz.
Hatırlamaya çalıştığın sanatçının adı da Şahmendi. Şaman ya da Şahamen ya da Sıhahmen diye yazıyor. Herhalde şaman demek. Onun da soundları böyle bir karanlık soundları var.
Evet ya.
Ya maskülen enerjinin de yükseldiğini söyleyebiliriz. Abi bu mesela Semi Cenk, Semi Cenk o da nasıl okunuyor onu da bilmiyorum ama Semi Cenk, Semi Cenk. Evet yani o da <laughs> o da maskülen bir enerji var bence onun sesinde, tınısında, tavrında. Çok beğeniyorum bu arada adamın sesi.
Evet ya.
Şakası yok. Çok iyi şarkıcı.
Evet.
Harbi şarkıcı yani.
Evet abi, bir şey demedik yani. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ondan sonra şey Blok var.
<chuckles>
Blok, Blok M, Blok üç var.
Blok, blok üç.
Hepsi maskülen. Bu ara bir maskülen enerjinin yükseldiği dönem diyebiliriz yani. Bu şarkılarında e,
Evet ya o
yani şimdi taklitini yapabilir miyim bilmiyorum ama <laughs> şöyle tarif etmeye çalışayım.
ama
Şarkı söylerken e, çocukluğunuzda yapmışsınızdır ya da hala yapıyorsunuzdur. Ayaklarınızı yere sürüyerek yürüdüğünüzü hayal edin. Ş- aynen böyle sürte sürte ayağınızın tabanını. Öyle söylüyorlar gibi şarkıyı. Hadi senin için sana söyleyecek, sana yapacağım dediğim şeyi yaptım. Sana bir şarkı yazmak istedim, yazdım. Bebeğim ben her şeyin farkındaydım. Sürekli bir sürtüşme halinde yani. Böyle nasıl desem neyse ya. Bundan sonra artık tehlikeli noktaya geçtiğimizi düşünüyorum.
Evet ya.
Arkadaşlar böyle bir durum var yani. <clears throat> Gerçekten e, ya bu rap olayı biraz daha. Mesela ben rap'i sanat formu olarak çok seviyorum. Ya ben her şeyi sanat eseri olarak görürüm <laughs> arkadaşlar. Ee, benim büyüdüğüm coğrafya mesela Kayseri'de sanatçıların, e, Kayserili sanatçıların kariyerlerini de inceledim, baktım. Hem adamlar <clears throat> hem adamları dinleyen kitle gerçekten bana sanat eseri gibi geliyor. Çünkü o kadar renkleri belli ki yani. Bir, bir tuvaliniz var, paletiniz var elinizde. Atıyorum bu renge ne diyelim mesela bu, bu insanlara?
Vodka da var.
Kırmızı diyelim ya da yeşil diyelim ya da ne isterseniz o tek renk mesela. Bazı insanların duruşları çok net olduğu için sanatçıları da aynı şekilde çok net oluyor ve onlar gibi de oluyor.
Evet.
Yani rap aleminin, rap piyasasının Türkiye'deki karşılığında da abi tam sokak, tam yani çatışma, içsel çatışma, gerek dışsal çatışma, efendime söyleyeyim gruplar arası çatışma resmediliyor.
De, deme deme. Oralara <chuckles>
Ve bu bir şey söyleyeyim mi abi?
Evet ya.
Ee, dizilerde de yine bu yükselişte. Ya mahallecilik, semtçilik, şehircilik, yani en küçükten en büyüğe doğru, hatta bölgecilik. İşte Kayseri'de şu mahallenin rapçisiyim, o mahalleye karşı şu mahalle, biz Kayseri rapçisiyiz, biz Orta Anadolu rapçisiyiz diye böyle e, genişleyerek ilerleyen bir e, yapısı var gibi geliyor bana.
Evet.
Dizilerde de aynı şekilde bu kullanılan renkler çok izliyorsunuzdur. Bu son dönem çıkan internet dizilerinde bir Allah'ım renk tonu tutturdular. Hepsi karanlık, hepsi bir şey. Ee, bütün işlerde aynı şeyi kalırı görüyorum neredeyse yani. İzleyemiyorsun abi. Şimdi bir de hayat ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bakın. <laughs> Ama söyleyeceğimi bir dikkatli dinleyince anlayacaksınız. Kurbağa Prens hikayesi. Abi bunun iki versiyonu var. Bir tanesi e, prensesimiz var. Bir hikayesi var. Kurbağayı öper ve kurbağa prens olur. Bir tane de şöyle bir hikayesi var. E, prenses denilen kişi aslında bir e, müptezeldir. Çöle düşmüştür. Karnı çok acıkmıştır. Bir kurbağa görür. Açlıktan onu yemek ister. Ama kurbağa zehirlidir. Dudağına değdiği anda kurbağa prenses e, prens görmeye başlar. Haydi bakalım. Abi bu neye inanmak isterseniz inanın. Ya da Pi'nin Yaşamı mesela izlediyseniz orada da aynı dalga var. İki tane hikaye anlatıyor. Hangisine inanmak istersen. Ha, ikisi de zor bir hikaye.
Evet.
Yani bu e, Kayseri örneğinden verdim de hani bu İzmir için özellikle İzmir, İstanbul, e, Ankara'da da var ama İzmir, İstanbul'da bir kavga olayı daha yüksek hip hopçılar arasında.
Hı hı.
Yani adamların ruhunu müziğe yansıtıyorlar. Müzik de tekrar iç içe olduğu için her an kavga çıkabilir, her an bir şey olabilir. <clears throat> Hepsine saygı duyuyoruz. Bu bir e, sanat formu ve bu şekilde oluyor.
Evet.
Bazı sanat formları var ki dinlersiniz, kendinizi bir salonda dans ederken hayal edersiniz. Bazı sanat formları var ki dinlersiniz, böyle içinizde bir enerji patlaması olur. Bazıları sizi böyle sakinleştirir. Bazıları da böyle birçok şeyi uyandırabilir.
Vodka davay.
Ya burada hakkını verelim. Ee, şarkı hakkında hiçbir sıkıntım yok. Ama bu şarkıyı editleyen insanlar, <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten böyle <clears throat> <laughs> Eril enerji. Bir, bir de üstünlük şeyi var. Erkeklerin dünyada egemen olduğu, üstün olduğu, hani öyle düşünüyor insanlar. Hani tartışılır. Nasıl tartışılır? Tabii erkek fiziksel olarak güçlü abi ama şu dönemde bazı şeylerin e, farklı düşünüldüğü bir çağdayız yani. E, tamam abi, güçlü güçlü bir ırk.
Hı hı.
Adem, Havva'dan bahsediyoruz. Adem yani güçlü. Bunun bir şeyi yok. Ama Adem'in Adem olması için de Havva lazım yani. E, dün de bahsetmiştik.
Evet.
Neşet Ertaş Usta'nın söylediği gibi e, kadınlar insandır. Biz insanoğlu.
Eyvallah.
Erkekler de. Eyvallah. Erkeklerin üstün olduğunu düşünüyor bu editi yapanlar. Bir de o üstün olan erkeklerin içindeki daha üstün olan erkekleri e, şey yapıyorlar böyle. Oğlum <laughs> neyi satıyorsunuz siz? Hangi kafayı satıyorsunuz? Vallahi bu melodi beni şu an çok toparladı. Ee, başka bir şeye aldı götürdü yani. Ben soft, soft bir ruh hali yaşıyorum. Ee, öfkem yok kimseye karşı.
En iyisi Okan'cığım.
Bir kırgınlığım yok. Çok şükür bir sinirim yok. Sinirim kalmadı. Yani e, chill dedikleri sakin moddayım şu an. Ben küçükken böyle e, hatta bütün hayatım boyunca askerliğim de dahil benim hiç böyle sabit bir grup arkadaşım olmadı. Ben ilkokulda bir grup vardı. E, Tolga, Ramazan, e, bir de kim? Ali. Ali diye bir Ali e, soy isimlerini hatırlarım. Neyse soy isimlerini söylemiyorum ama çok ya hatırladım.
Söyle.
Bu üçü beraber takılırlardı. Bir gün annem bana dedi ki oğlum bir yani arkadaş iyi çocuklarla takıl, iyi insanlarla takıl. Ben de ilk onları görmüştüm. Lan bunlar iyi, iyi çocuklar yani güzel, temiz çocuklardı. Yanlarına gittim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. <laughs> Ya tabii böyle bir giriş olmadı ama onlar hiç unutmam böyle okulun bahçesinde köşede konuşuyorlardı. Hep üçü takılırlardı. Bu bahsettiğim olay orta ikide o falan olması lazım ya da orta, orta ikide. Dedim ki arkadaşlar ben sizin arkadaşınız olmak istiyorum. Abi direkt yok dedi herifler ya. Olmaz, hayır öyle bir şey <laughs> olmaz.
Ondan sonra Hasan Resul, e, bir tane daha Hasan vardı. Onlar daha böyle şey tiplerdi yani, nasıl desem, getto tiplerdi. Onların yanına gittim. Aa, onlar kabul etmişlerdi beni.
Evet.
Ama ondan sonra onlar, <laughs> onlarla da yürümedi yani. Çok başka dünyaların insanıydık yani. Ee, Fatih, Gürhan ve Zeynel üçlüsü vardı. Onlar onlar tam zorba tiplerdi ya. Gerçekten yani.
Evet ya.
Beni zorbalamışlardı çocukken. Ama üçü beraber takıldığı için de dişi geçiremiyordum ben onlara. Hani Allah'a şükür ben kavgalarımda hep teke tek girmişimdir yani. Yani ikiye tek de oldu oldu ama üçe tek hiç olmadı. Üçe tek olanlara da dayak yedim genelde. <laughs> ee, onlar zorbalıyorlar ama okulda da bir çocuktan çekinirlerdi. Aşkın diye bir çocuktu o da. Ee, bir dolmuşçular vardı Kayseri'de o zamanlar. O dolmuşçuların e, birinin şoförünün oğlu. O çocuk da hani biraz nispeten Kayseri'de böyle bozuk bir mahallede yaşıyordu. Yani bozuk bir mahalle derken yani sert bir mahalle. Şimdi e, bir rock grubu var, Queens of the Stone Age diye. Onun bir şarkısı var. E, Villains, Villains of Circumstance diye. Şartların e, zalimleri. Şartlar yüzünden zalimleşen insanlar. Şartlar yüzünden sertleşmek zorunda olan insanlar. Kastettiğim hani bozukluğu şöyle düzeltelim yani. Her insanın hayatı kendi sınavı. Ee, şartlar yüzünden biraz daha sert bir mahalle. İklimi sert bir mahalle diyebiliriz aslında.
Ah, aynen, aynen, aynen.
Evet. Hani bir durursun yani o Kayseri'de. <clears throat> Velhasılı bu Aşkın okula kök söktürürdü yani. Sonra ben bir kere Aşkın'la kavga etmiştim. Bütün okul izlemişti. <laughs> Ve Aşkın'a karşı galip gelen bir Okan Türk vardı. Ondan sonra o Fatih Gürhan ve Zeynel'in zorbalamaları durdu. Sonra onlara Ahmet diye biri katılmıştı. Bu böyle gitti. Sonra büyüdüğüm mahallede işte yani arkadaşlarım oldu. Yine gruplar halinde. Hepsiyle arkadaştım. Hepsiyle. Kuş besleyeniyle de, bali çekeniyle, köpek besleyeniyle de, hırsızıyla da, hani kavgacısıyla da, çok temiz olanıyla da arkadaştım. Herkesle arkadaştım ya.
Evet.
Ondan sonra sahne hayatımda da öyle. Bir herkes bilir yani. Öyle bir çevrem vardı ki yani tesbih hediye eden, he, tesbih hediye eden arkadaşım da vardı. Silah hediye eden, etmek isteyen e, arkadaşlarım da vardı. Bahsettiğim silahlar şey yani av silahları, av tüfekleri. Seninle ava gidelim mi falan. Ya hadi ben ne <laughs> avı abi. Yani ne avı abi, ben sanatçı adamım. Ben hayvan nasıl öldüreceğim yani? <clears throat> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ee, sonra işte sanatçılar, sanatçı arkadaşlarım vardı. İşte ressamlar vardı, dansçılar vardı.
Şarkıcılar vardı. Var oğlu vardı yani.
Evet.
Her türden insan vardı etrafımda. Çok gerçekten e, garip bir hikaye ya. Hayatta her şey var yani.
Evet.
O yüzden e, rapçilerin yaşam tarzlarını e, içlerinde de bulunduğum için gördüm. Saygı duyuyorum. Hayat çünkü e, bir insan neden sanatçı olur Okan'cığım? Sen biraz açıklayabilir misin bu durumu? Ya bir insan e, yeterince görülmediği zaman sanatçı olur. Bütün sanatçıların temelinde bu vardır. Görülmez oldukları için sevgi yetersizlikleri, sevgi açığı, fark edilmek isteyen herkes sanatçı olur.
Hı hı.
Yani sanatçı adam dediğin insan böyle yerlerden çıkar. Ee, her şeyi dört dörtlük olan insan sanatçı olabilir mi? Belki ama ben denk gelmedim. Ee, hayatta böyle sorunlu insanlar hayat, sanatçı oluyorlar. Ee, bilmiyorum, bu bir nevi takas gibi. Ya yetenekli tabii ki sanatçı dediğin insanın yeteneği de e, o açlıktan geliyor. Bu çok büyük bir tezat. Sevilmek istiyor çünkü. Her insan sevilmek ister. Her insan takdir edilmek ister. E, bir yerde takdir edilmediğini hissettiği zaman bir insan hemen e, işte içe dönüyor. İçe döndüğü zaman sanatçı oluyor. Belki bilim adamı oluyor. Belki bilim insanları da böyledir. Bilemiyorum. Ya yeteneği var. O durum onu biraz kamçılıyor, perçinliyor. Hani daha ittirici bir güç hale geliyor. Bir enerji haline geliyor. Evet. <clears throat> Yine buradan da e, bir şeye temas etmiş olduk. Anlatmış olduk. Güzel gidiyoruz. Şöyle yalandan bir toparlayalım durumları. Ee, bir anda kendimi YouTube Business <laughs> bölümünde buldum. Bir anda böyle kendimi YouTube'un iş profili gibi bir şeyin içinde buldum. Bilmiyorum bu doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi, idealist mi takılıyorum? Ben bunu çok iş gibi görmüyorum ya, yaptığım şeyi. Hani belki iş, insanlar bunu iş olarak görüyorlardır. Hani kastettiğim bütün YouTube ortamında lan biz podcast işi yapıyoruz falan gibi. Bu benim sanki biraz e, güncelerim gibi oluyor. Sesli güncelerim.
Hı. Hı hı.
Çünkü günlük tutmayı çok severim. Kendimi not almayı çok severim. Her zaman öyleydi. Burada da şu an teknolojiyle bunu yapmış oluyorum ve internet unutmuyor arkadaşlar. İnternet unutmaz diye bir atasözü var yani. Abi ben iş olarak gördüğüm zaman şimdi direkt kendimi lan hani iş düşüncesi zaten bir şey büyütmeye yönelik gidiyor ya, böyle yükselen bir grafiği var. Daha yükselmesi gerekiyor gibi. Başarı. Neyse, hayırlısı olsun diyelim. Yani buradaki niyetim şu, benim bu ay sonunda bir albümüm çıkacak. Albümümün ilk bölümü yayınlanacak. İnşallah yayınlanır. Bugünkü tarihe göre şöyle bir done var elimizde.
Eh, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Çalarız tamam tamam. Bir şarkı, bir şarkı, bir şarkı. Hey hey, bir şarkı, bir şarkı. <laughs> Ee, vallahi çalarız. Bu ay sonunda bir albümümüz e, yayınlanacak. Albümümüzün ilk bölümü. Aslında onu e, internetten nasıl tanıtırım diye düşündüm. Sonra podcast yapayım. Hani YouTube kanalı açayım. YouTube kanalı açmamın amacı da e, çalıştığımız bir şirket var. O şirketin YouTube hesabımızı kendi üstümüze almak için böyle bir YouTube hesabı açmış olduk. İçinde böyle dolduruyorum gibi düşünüyordum. Sonra hoşuma gitti. Bana iyi hissettirmeye başladı. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Türkiye turnesine çıkacağım Allah'ın izniyle. Bir oluşum içine giriyoruz. Muhtemelen ikinci bölümden sonra yapacağım ben bunu. Türkiye turnesinde hangi şehirdeyseniz o şehre gelelim, çalalım. Siz yazın şehirlerinizi. Kendi şarkılarımı çalacağım. Spotify'da Okan Türk olarak arattığınızda ben çıkıyorum. Orada şarkılarım var. E, dinlersiniz, bakarsınız. E, turnede de inşallah karşılaşırız. Bu, önce akustik olarak başlamayı düşünüyorum. Sonra elektrikliye geçeriz. Neden akustik gitar? Biraz daha sohbetli olur diye düşünüyorum bu konserleri. Albüm tamamlandıktan sonra yirmi sekiz şarkılık bir repertuarım oluyor. O zaman elektrikli de çalarız, akustik de çalarız inşallah. Yani D J, D J'ye kadar gider bu iş yani. Ona bile set kurabiliriz yani o repertuarla. Ee, önümüzdeki yaza da festivallerde çalmak için uğraşacağım. Niyetim o. Çalmak istiyorum yani. Türkiye'deki rock festivallerinde Çukurova, Nilüfer, Zeytinli. Güzel bir ekip yani kurabilirsek eğer. Ha, müzisyen arkadaşlarımız sağ olsunlar, desteklerini esirgemiyorlar. Klavye çalanlar, e, üflemeli enstrümanlar, gitarcılar, basçı, davulcular falan. Artık kısmetse hangisi en hayırlısı, en güzeli olur, en kolay olur bizim için. Onlarla yola çıkacağız. Bugün bir şarkı çalmak isterdim ama podcast'i birazcık sündürmüş oldum. <laughs> Güzel bir açılış oldu. İnanın şu an açılıştaki ruh halinden çok farklı bir yerdeyim. Hikayemi dinliyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu gecelik bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyorum ve topu diğer tarafıma paslıyorum.
Ben hala açılıştaki moddayım. Ben e, bir vodka davay, ribaçika demek istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar hadi bir çok küçük kuple. <clears throat> Yeni albümden bir şarkı çalıyorum. Haydi bakalım. Çok küçük bir kuple. Bir kuple. Sibuble.
İndim mi sahile, denize gireceğim diye, denize gireceğim diye evden çıktığında girdin mi harbiden, soğuğa aldırmadan, bir de canın acımadan öyle delice yapma, yine geldim tersine, yine düştük pisi pisine, yapma yine üstü üstüne, yer kalmadı kafamda sal artık, yapma yine geldim tersine, yine düştük pisi pisine, yapma yine üstü üstüne, yer kalmadı kafamda sal artık. La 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 la. Çıktın mı harbiden uzaya çıkacağım diye, bir de dünyaya bakacağım diye evden çıktın da gördün mü harbiden dünyanın damını tersten, dünyanın damını tersten öyle bir şey de yapma, yine geldim tersine, yine düştük pisi pisine, yapma yine üstü üstüne, yer kalmadı kafamda sal artık, yapma yine geldim tersine, yine düştük pisi pisine, yapma yine üstü üstüne, yer kalmadı kafamda sal artık. Şansım kalmadı artık. Bir kahve bir sigaraya, zamanı kısaltmaya, aynı yaşta olmaya.